Tarafına. Erkan Bey diyor ki komisyonu geç, kimse ilgilenmiyor. Sahte diploma, ÖSYM skandalını konuşun. Çok haklısınız. Herkes bunu merak ediyor. Vallahi bu skandalın da her gün yeni bir tarafı tabii yansıyor basına. Herkes yazıyor işte. Zaten yazılmış olan iddianameler var. İki tane iddianame var. Birbiriyle ilişkili işte benzer davalar var falan. Şimdi iddianamelerde gazeteci arkadaşların, yani bizlerin eline geçtiği için herkes detayları yazıyor tek tek. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Fakat yine şunun altını çizeyim. Bu ortaya çıkarılmış olan başkaca şebeke bir şey var mı onu bilmiyorum. Fakat bu ortaya çıkarılmış. Yani sahte diploma düzenlenmiş, sahte lise diploması, üniversite diploması verilmiş, sahte ehliyet verilmiş. Fakat bunlar ortaya çıkarılmış, iptal edilmiş. Onu söyleyeyim. Neden özellikle bunun altını çizdiğimi de söyleyeceğim. Burada garip şey bence şu. Türk Trust eimza diye dün de Büşra söyledi ya. Bu e-imzaları sağlayan şirketler var. Yani devlet bunu taşere etmiş. Bu e-imzaları bu şirketler sağlıyor. Bunların şubeleri falan var. Bir tanesinin mesela bu çete Adana şubesine sızmış falan. Adana şubesine sızarak e-imza kopyalamışlar burada. Benim en anlayamadığım kısım bu. Niye bu şirketlere bu iş taşere ediliyor ki? Ve bu şirketlere taşere edildi diyelim. Bunun belli bir kriteri yok mu ya? Bu şirketlere taşere ettin diyelim ki. O kadar öyle bir güvenlik duvarının olması lazım ki bu devlet şirketlere sızılamıyor olması lazım falan yani. Bana işin en garip gelen tarafı bu. Tabii şimdi burada hayatımıza böyle bu işin kahramanları ve başrol oyuncuları diyeyim en çok konuşulan. Bir tanesi Timur Soykan'ın anlattığı bu çeteye dahil olmuş bir tane torbacı bu. Bu torbacı pek çok e-imza kopyalamış. Hatta narkotik şube müdürünün e-imzasını da kopyalamış.
Çünkü torbacı narkotik başkomiseri oldu arkadaşlar. Bakın, bir torbacı narkotik başkomiseri oldu. Yine Muhiyettin Yakışır. Ne yapıyor biliyor musunuz? E-imzayla, yine sahte e-imzayla sisteme giriyorlar. Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı'nda başkomiser olan bir ismin sahte kimliklerini alıyorlar, çıkartıyorlar ve e-imzasını çıkartıyorlar. Bakın şimdi Narkotik Müdür, Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik'te görevli bir başkomiserin kimlik bilgileri nasıl bu çetenin eline geçiyor? Çünkü sistemde Murat'ın anlattığı gibi bu komiserin bütün kimlik bilgileri elinizde olması lazım. Ondan sonra o kimlik bilgileriyle Ankara Ulus'taki villaya gitmeniz lazım. Ankara Ulus'taki villanın altındaki basma makinelerin olduğu yere girmeniz lazım. Orada kimliği oluşturmanız lazım. Bütün bu komiserin kimlik bilgilerini, doğduğu, doğum tarihi, seri no, şu bu filan kalıba girmeniz lazım. Ondan sonra bu Muhiyettin'in fotoğrafını alıp oraya yapıştırmanız lazım. Sonra Muhiyettin'in o kimliği alıp o villadan çıkıp, yani Ziya ve Gökay'ın yanından çıkıp Ankara Kızılay'daki e-imza merkezine gitmesi lazım. O e-imza merkezinde de kimliği gösterip senin fotoğrafına da e-imzadaki adamın bakıp ha bu Muhittin değil. Bu aslında narkotik şubede başkomiser kimse bu o demesi lazım. Ondan sonra da sana e-imzayı vermesi lazım. Senin e-imzayı alıp çıkıp tekrar villaya dönmen lazım. Ve villadaki ekibe verip e-imzayı narkotik polisi <laughs> adına evraklar imzalayarak işlem yapman lazım.
Şimdi bununla ilgili yalnız emniyetten bir açıklama geldi. Diyor ki narkotik sistemlerinin kimlik doğrulama işlemine çok katmanlı güvenlik sistemleri üzerinden erişiliyor. Narkotik sistemlerine e-imza ile giriş yapılabilmesi mümkün değildir. Yani bu bir şekilde bunun e-imzasını kopyaladıysa da bir şey yapamamıştır deniyor. Onun için diyorum evet, böyle görüyorsunuz işte bu skandallı başlıklar, vay anasını o da olmuş. Zaten Timur'un hani burada şube müdürü oldu dediği gidip de o Muhyiddin yerine oturmuyor, merhaba ben narkotik şube müdürüyüm diye sisteme sızıp işte onun yerine oradan bir şey yaparsa yapacak, e-imzasını kullanıp falan. Hikaye bu. Ama diyor ki emniyet çok katmanlı bir güvenlik sistemi var, kullanamaz demiş. Böyle bir açıklama yapmış. Şimdi sizlerden de gelen notlar var. İlkütücü diyor ki kimse bizi bir yere sızmıyor ya da imza kopyalamıyor Nevşin Hanım. Sahte kimlikle o kişi adına imza alıyorlar. Okey, tamam. Aynen Özgür Tuğrul da diyor e-imza kopyalanamaz. Yenisi üretilebilir. Yani siz o USB stick'i kişiden çalsanız ya da ödünç alsanız bile çoğaltamazsınız. O zaman ayrı bir e-imza üretiyorlar bu kişi için anladığım kadarıyla ve o kişiymiş gibi sistemde iş görüyorlar. İşte diploma vermişler, ehliyet vermişler falan filan. Şimdi evet, ben neyi düşünüyorum? Emre Erciş şöyle bir tweet atmış. İktidara yakın tweet şeylerinden bir tanesi. Hayırdır diyor. Yine diyor iktidara yakın gazetecilere verilmeyen bütün bilgiler, belgeler, bir takım detaylar muhalif gazetecilere verilmiş durumda, hayırlısı demiş. Hayırdır ne oluyor diye. Ben de dünden beri diyorum arkadaşlar hayırdır ne oluyor acaba? Hayırdır bir şey oluyor bence. Çünkü dediğim gibi biraz da öyle bir detaylar, öyle de bir servis ediliyor ki ilginç yani. Ne olacak acaba? Kim kimi bak işin sonunda. Aha buraya yazıyorum. Birini yerler. Bu artık kim olur? BTK'dan mı biri olur? Başka yerden bunu bilmiyorum. Ama burada birini yiyecekler matmazel. Birini yiyecekler çünkü bu bir skandal tabii, o ayrı. Fakat bir olmuş skandal 5 olmuş gibi veriliyor. Bak buna dikkat edin. Anlatabiliyor muyum? Hani öyle de bir dille veriliyor ki bir skandal 5'miş gibi servis ediliyor. İlginç. Bunun altında bir şey var. Biri birini yiyecek. İktidar içerisinde farklı klikler var biliyorsun. Bu klikler yer yer birbirini dövüyor falan, öyle şeyler oluyor. Birbirini yiyecek matmazel. Kim kimi yiyecek acaba? Şimdi bu olayın tabii ki kahramanları var dedik. Kahramanlarından bir çok gündeme gelen. Bir tanesini Deniz Zeyrek yazmış. Ellerine sağlık Deniz Zeyrek'in. Diyor ki BTK Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan. Öyle bir CV var ki diyor. Hakikaten diyor insanın başı dönüyor diyor.
Bu kadar doktora, bu kadar lisans nasıl? Şöyle grafiği de var. Elektronik mühendisliği lisansı almış İstanbul Üniversitesi'nden. Bahçeşehir Üniversitesi'nden hukuk fakültesi bitirmiş bunları yani. Anadolu Üniversitesi'nde işletme, iktisatı bitirmiş. Anadolu Üniversitesi'nden kamu yönetimini bitirmiş. Anadolu Üniversitesi Uluslararası İlişkileri bitirmiş. Hayır, ne gerek var onu da anlamadım ki. Kamu yönetimini oku, yani birbirine kesişen şeyler bunlar zaten. İlginç. Bir insan hem işletme hem iktisat niye bitirsin ki? Neyse, sonra yüksek lisanslar enteresan. Münih Teknik Üniversitesi'nden haberleşme mühendisliği, İstanbul Üniversitesi'nden biyomedikal mühendisliği. Bunun hem master hem doktorasını yapmış. Ankara Yıldırım Bayezid Üniversitesi'nde özel hukuk, yani Gazi Üniversitesi eski doktorası yapmış. Hayır, kendi de tabii bilmiyorum yani kendi de yapmış olabilir. Çok çarpıcı doğruysa. Sibel Ö 36 yıl sürer bu eğitim demişsiniz. İşte onu gazeteci arkadaşımız Mehmet Baran Kılıç da diyor ki şöyle bir detaya takılmış. Ya diyor 3 tane doktora tezi var, ikisi aynı yılda teslim edilmiş. Yani doktora tezi yazmak çok zor bir şey. Bir tanesi de biyomedikal falansa biyomedikalin doktora tezi o kadar bilmiyorum aynısıyla nasıl olur bilemiyorum. Belki de çok başarılıdır tabii. Şimdi ben bir şey diyemem yani hakikaten yapmışlar ama tabii ki bütün bu şey skandalla beraber BTK çünkü burada kamu kurumlarının dijital güvenliğini sağlamakla yükümlü kurum BTK ya. Gözler BTK'ya çevrildi tabii. BTK'ya çevrilince de şimdi birdenbire Sayın Bakan'ın kardeşi böyle göze çarpıyor. Şunu bir daha göstermek istiyorum size. Mehmet Baran Kılıç, Ömer Fatih Sayın'ın doktora tezlerinden bir tanesinin konusu da karşılaştırmalı hukukta elektronik haberleşme sektöründe kişisel verilerin korunması ve veri güvenliği imiş. Bu da enteresan. İroni. Evet. Vatandaşı olmasan eğlenceli ülke hikayesi. Ay şu tweet de çok enteresan. Bu tabii şey yani bir troll hesabı ama böyle hükümet yanlısı bir troll hesabı. Hep böyle öyle tweetler atmış. Diyor ki sahte diploma olayında bir defaya mahsus af çıkarılması gerekiyor bence. Tamam, olay yanlış ama bu şekilde iş kuran, iş yapan bir sürü insan var. Bizim akrabalardan da para kaptıran mağdur olanlar var. Nasıl vergi barışı varsa, nasıl imar barışı varsa diploma barışı da olmalı diye. Bu sistemin özeti bu vatandaş. Bu vatandaş seni alnından öpüyorum kardeşim. Gerek profiline koymuş olduğun o avatar, gerek rumuzun ya da neyse Twitter ismin, gerek bu tweet'in mükemmel. Tam da bu, evet. Ya ne var diyor ya biraz sahtekarlık yaptıysak. Allah Allah biz diyor. Üniversite mezunu saymayın kardeşim nedir yani diyor ya. Nedir yani diyor. Çok haklısın kardeşim. Alnından öpüyorum. Hani böyle bir şey var ya sosyal medyada söz kalıbı. Tez yazılır üzerine diye. Ya işte 20 yıllık AK Parti iktidarının tezi yazılır falan. Hiç gerek yok. Tez bu tweet.
Doğru, doğru söylüyorsun. Çıksın bence de af. Ne olacak ya? Aman üniversite dediğin nedir ki ya zaten? Allah aşkına ya. Pek çok üniversite açıldı Anadolu'nun pek çok yerinde. Yapıştır diplomayı gitsin. Üniversite diploması almak için üniversiteye gitmeye gerek olmasın bence. Ne gerek var? Ne gerek var? Parayı veren alsın ya. AK Partili olana verilsin kardeşim bu diploma zaten. O da bir hayat üniversitesi. Gitsin muhalif olanlar üniversitede okumak zorunda olsun. Bence bak daha güzel. AK Partiliysen gerek olmasın. Takıl sen. İstediğin diplomayı versinler. Bence doğrusu bu. Çok güzel olur. Çok katılıyorum yani.